Merhabalar gençler. Bugün sizlere çember çevresi ve daire alanı ile ilgili günlük hayattan derlenilmiş eğlenceli sorular çözeceğim. Şimdi karşımızdaki soruya baktık. Bir futbol maçında kullanılacak penaltı ile ilgili durumlar aşağıda şekilde verilmiştir gençler. Penaltı noktasının kaleye uzaklığı 8 metre, kalenin genişliği 12 metre. Kalecinin her yöne topu müdahalesi sadece 4 metredir. Şimdi bizden istediği şey şu. Kaleye futbolcu topu attığı zaman gol olduğu biliniyor gençler. Bunun doğrusal bir şekilde oluştuğu bilinmiş. Bize diyor ki topun alabileceği mesafenin en geniş aşağıdakilerden hangisi şeklinde olacaktır diye sormuş bize. Hemen soruyu çözelim gençler. Ben diyorum ki şimdi bir yerleştirme yapalım. İlk önce şöyle bir soruyu büyüteyim hafif bir şekilde. Kendime yer açıyorum gençler. Hemen şöyle şöyle yer açmış oldum. Ben diyorum ki şekli bir oluşturayım. Şöyle şeklimi oluşturdum. Bakın gençler, bu tam daire ama ben yarısını kullanacağım bunun. Çünkü kalecinin müdahalesi sadece ön kısmı olacak. Şu kısmı da yerleştirdim. Şöyle yerleştirmiş oldum. Gençler şurada kalecimiz olsun. Burada topa atacak olan futbolcumuz olsun. Kalecinin her yöne müdahalesi 4 metreydi. Onu yazdığımız için burada bir gençler daire çıkmış oldu. Kalan kısım ise normalde 12 metre, kalenin mesafesi 12 metreydi. 2'ye böldüğümüz için burası 2 metre, burası 2 metre gelmiş oldu. Şimdi iki durum söz konusu. Birinci durum şu gençler. Futbolcu topu atıyor. Kaleci topa müdahale edebilecekse o zaman bu 8 metre kısmın içerisine atması lazım. Bu arada şurası da tamam da 8 metre. Peki yerleştirmiş olduk. Ben diyorum ki bu birinci kısmı bir derleyeyim. Hemen gençler. İlk önce şu kısma topu atmış olsun. Bakın bu kısma topu atarsam şurası, şuradan şöyle bir dik indireyim. Dikten dik indiğimiz için öklit bağıntısı kullanabiliriz. Burası 4 metre gelmiş olacak. 4, 8 gençler. Şurada sanki 30, 60, 90 üçgeni çıktı. 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8 gelmiş oldu. Peki şuradaki kalan açımız kaç derece olmuş oldu gençler? Şuradaki kalan açımız 60 derece gelmiş oldu şu açı. Peki ben bu 60 dereceyi yerleştirdim. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. 60'ın karşısı 8 birim ise buradaki 90 derecenin karşısı kaç birim gelmiş olacaktır gençler? Şuranın tamamı 16 bölü kök 3 gelmiş olacaktır. Bu birinci kısımda. Şimdi ikinci kısma geldim. Bu 16 bölü kök 3 en kısa mesafesi gençler. İkinci kısımda da ben diyorum ki Topu atsın. Kaleci topa müdahale edemesin. Dış kısmı atmış olsun. Yani kalenin içerisinde ama kalecinin müdahale edebileceği yerde değil, dış kısımda. O zaman bakın şurası 6 metreydi zaten. Diğer kısım ise 8 metre. O zaman 6, 8, 10 üçgene gelmiş olacaktır. Burası 10 gelmiş oldu. Birinci kısımda 16 bölü kök 3 bulmuş oldum. İkinci kısımda gençler ne gelmiş oldu? 10 bulmuş olduk. Topun aldığı mesafe bu şekilde bulunacaktır. Şimdi ikinci sorumuza bir bakalım hemen. Sorumuzda bize gençler her şeyi vermiş. Demiş ki bakın burada birbirine 36 derecelik açıyla kesen yeterince yükseklikte olan iki tane tahta parçası varmış gençler. Bu tahta parçasına halat bağlanıyor. Bu halatın ucuna da koç yerleştiriliyor. Koçu bağladık. Sonra diyor ki bize halatın uzunluğu, koçu bağlanılan uzunluk 10 metre olduğuna göre koçun alabileceği, gezebileceği en geniş alanı sormuş. Tamam. Hadi bulalım. Birinci olarak şöyle bir şey olabilir gençler. Bakın şu kısmın tamamında koç gezebilir. Bu kısımda bir daire diliminin alanı. Ne kadarlık daire dilimi gençler? 36 derecelik daire diliminin alanı. Normal daire diliminin alanı pi çarpı r kare ile bulunuyordu. Alfa bölü 360 olmuş olacak artık. Ben bunu bir buluyorum. Devam ediyorum. P'sini yazdım. R dediğimiz ifademiz gençler 10'du. Onu da yazdık. Karesini aldığım için 100 geldi. 36 bölü 360 dediğimiz ifademiz ne gelmiş olacaktır? 1 bölü 10 gelmiş olacaktır. Bunu yerleştirmiş olduk. Bu kısımdan bana gelen cevap 10 pi olarak gelmiş oldu. Daha bitmedi sorumuz. Devam ediyorum bakın. Bu birinci aşamaydı. Şimdi diyorum ki ben tamam, bu şekilde içeride gezdi. Peki nereden biliyorsun içeride gezeceğini? Şöyle bir şey de olabilir. Bakın normalde koç buradan geldi, şuraya geldi. Şu kısımdan gençler, şu kısımda K noktasına geldikten sonra şu kısımda da gidebilir. Şöyle de dolaşabilir. Bakın burada ne oluşuyor? Burada bir yarım daire oluşmuş oldu. Aynı şey C noktası için de geçerli. Buraya geldikten sonra şöyle bir yarım daire oluşturmuş oldu. İki tane yarım daireyi birleştirirsem bir tam daire yapar. Peki bu tam dairenin yarıçapı nedir? Lütfen dikkat edelim. İçerisi 10 santimde gençler burası 10 metreymiş. 10 metreydi. Şu kısım 8 metre. Geriye kalan 2 metre olduğu için bu dairenin yarıçapı 2 metre şeklinde gelmiş olacak. O zaman ben yarıçapı 2 metre olan tam dairenin alanını bulmak istiyorum. Pi çarpı r kare 2'nin karesi gelmiş olacak. Bu da gençler 4pi'dir. Bir diğeri 10pi idi. Bu da 4pi. Topladığımız zaman 14pi bulmuş oluyoruz.
Peki bu sorumuza bakalım. Eğlenceli sorulardan bir tanesi gençler. Yarıçapı 6 metre olan daire 4 eş parça ayrılarak her parça şekildeki gibi desenlenmiş gençler. Diyor ki bize A noktasından düz bir zeminde ok yönünde harekete başlayan daire B noktasında hareketini bitiriyor. AB'nin aldığı mesafeye x diyoruz. X kaç santimdir? Peki en azı istemiş gençler. En azı istediyse ilk bu şekilde A'dan B'ye nasıl geliyorsa onu bulacağım. Tamam mıdır? Şimdi bakın normalde 4 eş parça ayırdığımız için artık merkez noktadan 90'ar derecelik açı yaptığını görebiliyoruz. Şimdi ben diyorum ki yıldız şeklini bir ele alayım. Bu yıldız buradan buraya gelmiş. O zaman 90, 90, 90, 270 derecelik açı ilerletmiş. Ben diyorum ki bu aslında 3 bölü 4'lük bir tur atmış oluyor. Yani 3 bölü 4'lük yol gitmiş oluyor. O zaman ben bu yıldızın aldığı yolu hesap edersem diğer şekilleri de aynı şekilde çevirmiş olacağım zaten. Yıldızın aldığı yol normalde 2 pi r ile bulunuyordu. R dediğimiz ifadeyi yazacağım. Fakat tam daire dönmediği için alfa bölü 360'ını da yerleştiriyorum. Peki 2 çarpı pi çarpı r'si 6 gençler. Alfa bölü 360 dediğimiz ifademiz 270 bölü 360 yani 3 bölü kaç gelmiş olacaktı? 4 gelmiş olacaktı. Bunu düzenlersek ne gelmiş oldu gençler? 9 pi olarak bulmuş oluruz. Peki bu sorumuza bakalım. Güzel sorulardan bir tanesi gençler. Bu soru dikkat edilmesi gereken bir soru. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şimdi bize birinci kısımda yani bu kısımda bir daire vermiş. Bunu şekildeki gibi makasla kesmiş. Sonra 7 numaralı bir parça oluşmuş, 5 numaralı parça oluşmuş. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 numaralı parçalar birbirine eş gelecektir. Kesince bunu fark ediliyor zaten. 7 numaralı alanın 5 numaralı parçanın alanına kaç katıdır diye sormuş. Tamam. O zaman ben diyorum ki hemen soruyu çözeyim. Soruyu nasıl çözeceğiz gençler? Şu şekilde. İlk önce 7 numaralı kısmın alanını bulmak istiyorum. 7 numaralı kısmın alanını bulacaksam önce bir yerleştirme yapayım. Şu şekli şöyle hafif birazcık bir büyütüyorum. Diyorum ki ben bu kısımda şöyle bir şey çekmiş olsam. Gençler bakın şurayı merkez nokta kabul ettim. 7'nin ortasını merkez nokta kabul ettim. Şöyle bir şey çektim. Ben diyorum ki bunu diğer tarafları da şöyle birleştireyim.
Bakın gençler şöyle birleştirirsek içeride altıgen oluşmuş oldu. Ya, normalde altıgendi gençler bu. İçeride 6 tane eşkenar üçgen oluşmuş oluyor. Peki bunu birleştirdikten sonra ben bu eşkenar üçgenin bir kenarın uzunluğu 1 santim olarak vermiş olsam bu 1 santimi yerleştirdim. Bakın burası da 1 santim olmuş oldu. Burası da 1 santim olmuş oldu. O zaman diyorum ki şu kısım ne gelmiş olacak? Bunu değerlendirebilirsiniz gençler. 1, 1. Şurası şu mesafe yarıçaptır. Yarıçap kök 3 şeklinde bulunmuş olacaktır gençler. Peki devam ediyorum ben şimdi. Yarıçap kök 3'müş. Ben 7 numaralı kısmı alacağım. 6 tane eşkenar üçgen olduğu için bir eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu bir birim olduğu için a kare kök 3 bölü 4 diyorum. 1'in karesi kök 3 bölü 4 diyorum gençler. Bunu düzenlediğimiz zaman buradan ne gelmiş olacak? 3 kök 3 bölü 2 gelmiş olacaktır. Bu 7 numaralı kısmın alanıdır. Peki 5 numaralı alanın kısmını nasıl bulacağım ben gençler? Şöyle yapıyorum. Diyorum ki normalde 5'in 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın alanını bulabilmek için dairenin alanından bu 7 numaralı kısmın alanını çıkartırım. Eş olduğu için 6'ya bölerim. 6 parçaya eş olduğundan dolayı 6'ya bölmüş oldum. Dairenin alanı gençler nedir? Yarıçapı kök 3'tü. Pi çarpı r kareden dolayı 3 pi gelmiş olacaktır. 3 pi'yi yazdım. Biraz önce ben 7 numaralı kısmın alanı ne bulmuştum? 3 kök 3 bölü 2 idi. Bölü 6. Burası da 5 numaralı kısmın alanı. Bunu düzenlediğimiz zaman ne gelmiş olacaktır gençler? 6 pi eksi 3 kök 3 bölü 12 gelmiş olacak. Benden istediği şey 7 numaralı 5 numaralıya bölümüdür. Bunu bölersem gençler şöyle bir şey gelmiş oluyor. 6 pi eksi 3 kök 3 bölü 12 bölü 3 kök 3 bölü 2. Düzenlediğimiz zaman gençler cevabımız 6 kök 3 bölü 2 pi eksi kök 3 olarak bulunmuş olacaktır. Peki bu sorumuza bakalım. Şimdi soruda bize demiş ki o merkezde daire biçimdeki aynalar duvara asılmıştır. Her bir dairenin alanı alttaki dairenin alanının yarısıdır. Aynaların duvardaki toplam kapladığı alan 660 pi santimetre karedir. Diyor ki bize aynanın çevre uzunluğu en büyük ayna, yani O1'in çevre uzunluğu istemiş benden. Tamam, hadi bunu bulalım. Bunu bulabilmek için ilk önce şunu derliyorum. Ben diyorum ki gençler şu şeklindeki O4'ün alanına A desem. Bir sonrakinin alanı bunun iki katı olacağı için 2A. Burası 4A gelmiş olacak. Burası kaç A'dır gençler? 8A'dır. Peki aynaların kapladığı alan ne kadardı normalde? 60 pi idi. Peki burada kaç tane A gelmiş olacak? 15A. 15A dediğimiz ifademiz 60 pi ise A dediğimiz ifademiz buradan nedir gençler? 4 pi olarak bulunmuş oldu. Bunu bulduk. Şimdi benden istediği şey en büyük aynanın çevresinin. Çevre formülümüz neydi? 2 pi r idi. O zaman benim R'ye ihtiyacım var. R'yi bulabilmek için en büyük dairenin alanını kullanacağım. En büyük dairenin alanı gençler bakın 8A'ydı. 8 çarpı 4 pi'den dolayı 32 pi gelmiş olacak. Peki alan formülümüz neydi? Pi çarpı r kareydi. Pi'ler gitti. Gençler r kare dediğimiz ifademiz 32 ise r buradan ne gelmiş olacak? 4 kök 2 olarak bulmuş olduk. 2 pi r'yi istemişti benden. Yerine koyarsam 2 pi çarpı 4 kök 2'den ne gelmiş olacak gençler? Cevabımız 8 kök 2 pi olarak bulunmuş olacaktır. Peki bu sorumuza bakalım hemen. Sorumuz bu şekilde verilmiş. Demiş ki gençler köşeli çember üzerinde bulunan düzgün altıgen verildi. AB'yi 6 santim olarak kök 6 santim olarak verdik. Taralı bölgelerinin alanları toplamını istedik. Gençler şimdi bu alan taşıma sorularından bir tanesi, çok basit bir soru. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Ben diyorum ki şuradaki S1'i yukarıya taşısam buraya taşımış oldum. Şuraya S2 desem bunu da şu EF'li kısma taşımış oldum. Şimdi gençler şu kısma S3 dedim. Burayı da şu kısma taşımış oldum gençler. Artık aşağıdaki parçalar gitti ve yukarıda yarım daire çıkmış oldu. Bize istediği şey aslında yarım dairenin alanıymış. Şimdi yarım dairenin alanı pi çarpı r kare bölü 2 ile bulunur. Peki r'si ne? Gençler AB kök 6 ise bu düzgün altıgense burası kök 6 olduğu için eşkenar üçgendir, burası da kök 6 gelecektir. O zaman yarıçapı kök 6 gelmiş oldu. Kök 6'nın karesinden dolayı 6 pi bölü 2'dir. Cevabım 3 pi olarak bulunmuş olacaktır. Peki bu sorumuza bir bakalım. Çok güzel bir soru gençler. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Farklı soru kalıplarından bir tanesi. Şimdi soruda bize yarıçapı R olarak verilmiş. Bize demiş ki yarıçapı bir birim olan 4 tane çember vermişiz. Bu birinci şekil, şu şekilin yarıçapı bir birimmiş gençler. Sonra bu şekli ikinci şekle çevirmiş. İkinci şekle çevirdikten sonra mavi bölgenin alanını istiyor benden. Bu mavi bölgenin alanını bulabilmek için ne yapıyorum? Şöyle şekli biraz daha büyüteyim. Rahatça görelim gençler. İşlemlerimizi rahatça yapalım. Ben diyorum ki bakın şurada bir merkez nokta belirleyeyim. Bu merkez noktadan şu kısımları birleştiriyorum hemen.
Gençler, net olarak görünmediği için şöyle düzeltme yapayım hemen. Şimdi şu kısmı da birleştiriyorum. İçerideki şeklimi bir değerlendireyim. Merkez noktasından normalde şunlar bir birim. Bakın şurası bir birim gelmiş oldu. Burası bir birim, burası bir birim, burası bir birim ise bakın burası iki birim gelmiş olacaktır. Peki ben diyorum ki şuradan şöyle bir doğru parçası çekeyim. Burası zaten dik gelmişti. Gençler o zaman şurası ne gelmiş olacaktır? Şurası bir birimse burası şu kısım. Şuradan da çekiyorum. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Burası bir birim. Bu ikizkenar gelmiş oldu. Zaten burası dik gençler. O zaman burası kök 2 ve burası da kök 2 gelmiş oldu. Peki. O zaman ben diyorum ki sarı dairenin yarıçapı kök 2'ymiş. Bunu buldum. Peki devam edelim gençler. Şu merkez noktasından şöyle bir dış kısma kadar yarıçap oluşturdum. Oluşturduğum yarıçap mavi kısmın yarıçapıydı. Peki mavi dairenin yarıçapını nasıl bulacağım? Şurası zaten gençler nedir? Kök 2'dir. Şu kısımda bir birimde kök 2 artı 1 olarak bulunmuş oldu. Peki benden istediği şey mavi bölgenin alanıydı. Mavi bölgenin alanını bulabilmek için şuradaki simidin alanını bulmam lazım. Bu alanı nasıl buluyordum? Formülünü vermiştim ben size gençler. Pi çarpı R kare mavi bölgenin yarıçapının karesinden gençler sarı bölgenin yarıçapının karesini çıkartıyorum. Hadi bunu yapalım. Pi çarpı diyorum ki ben şu kısımda mavinin yarıçapının karesini aldığımız zaman kök 2 artı 1'in karesi gelmiş olacak. Eksi kök 2'nin karesi gelmiş olacak gençler. Peki bunu istemiş benden. Hemen şöyle çekiyorum ve düzenleme yapıyorum. Pi çarpı kök 2'nin karesinden 2 artı 2 kök 2 artı 1 eksi kök eksi 2 gelmiş oldu gençler. Artık kök 2'nin karesini alalım. 2 gelmiş olacak. Bunu düzenlersem buradan cevabımız pi parantezinde 2 kök 2 artı 1 olarak bulunmuş olacaktır. Şurada ikisi var. 2 kök 2 artı 1'dir cevabımız. Peki. Hemen bu sorumuza bir bakalım.
Yeni kalıp sorulardan bir tanesi gençler. Bize neyi vermiş? Saat 4'ten 4.30'a kadar yarım saatlik sürede yelkovan akrepten kaç santimetre kare daha fazla bölge taramıştır? Şimdi ilk önce ne yapalım? Gençler, yelkovanın yolunu yapalım. Yelkovan şu anda 12'yi gösteriyor. Yarım saatlik yol gideceği için aslında 12'den 6'ya kadar gelmesi lazım. Yani buradan şu şekilde bir yol gidecek. Bu yol da yarım dairedir. Yarıçapı kaç birim? 4 birim. O zaman yarım dairenin alanını buluyorum hemen. Yelkovanın gençler yolunu hesap etmek için yarım dairenin alanını buluyorum. Pi çarpı R'si 4'tü, karesini aldım. 16 bölü 2 gelmiş olacak. Bu kısmı hesap edersek ne geldi? 8 pi olarak bulmuş olduk. Şimdi ben akrebin yolunu bulmak istiyorum. Akrebin taradığı alanı bulmak istiyorum. Bunu nasıl bulacağım gençler? Şu şekilde. Şimdi tam daire 360 dereceden oluşuyor. Aralıklar 12 tane olduğu için 360'ı 12'ye bölersem 360 bölü 12 dediğimiz ifademiz nedir? 30 derecedir. O zaman ardışık iki sayı arasında, yani 12 ile 1 ya da 1 ile 2 arası buradaki akrebin aldığı yol, şu akrebin aldığı yol gençler 30 derecelik bir yoldur. 30 derecelik bir açıyla gezinmiştir. O zaman ben diyorum ki bu akrep zaten 4'ün üzerindeydi. 4,5 olması için 4 ile 5'in tam ortasına gelmesi lazım. Yani 30 derecelik yol almayacak da bunun yarısı olan 15 derecelik yol alması lazım. Şöyle rahat görmeniz için büyütüyorum gençler. Bakın şu şekilde yol alması lazım. Şu araya gelecek. Bu araya geleceği için normalde şöyle yol alsa burası şu şekilde 5'in üstüne gelmiş olsaydım 4 ile 5 arası 30 dereceydi. 4 ile 5'in tam ortasına geldiği için 15 derecelik yol almış olacak. O zaman 15 derecelik yol gitsin. Pi çarpı R kare çarpı 15 bölü 360 olacaktır gençler. Pi dediğimiz ifadeyi yazdım. Lütfen yarıçapları karıştırmayın. Akrebin yarıçapı 3, karesini alırsam 9 gelmiş oldu. Çarpı 15 bölü 360 gelmiş olacaktır. Gençler bu ifadeyi düzenleyip sadeleştirme yaparsak 3 pi bölü 8 olarak bulmuş oluyorum. Şimdi benden istediği şey neydi? Demiş ki yelkovanın akrepten kaç santimetre karelik daha fazla bölge taramıştır? O zaman 8 pi'den gençler 3 pi bölü 8'e çıkartmamı istemiş. Bunu çıkartırsak ne gelmiş olacaktır? 61 pi bölü 8 olarak cevabı bulduk. Bugünlük bu kadar gençler. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.